3 güçlü senaryolu korku filmi serisi. X. 1979 yılında geçen X, bir grup film yapımcısının yaşlı bir çiftin çiftlik evinde filmi çekmelerini konu alıyor. Ancak çiftin karanlık sırları film ekibini korkunç bir şekilde tehdit etmeye başlıyor. Mia Goth'un Maxine Minx rolündeki performansı izleyiciyi derinden etkiliyor. Pearl. Pearl, X filminin önceki yıllarda 1918'de geçiyor ve Pearl'ün gençliğini anlatıyor. Pearl ailesinin çiftliğinde sıkışıp kalmış bir kadın ve Hollywood yıldızı olma hayalleriyle yanıp tutuşmakta. Mia Goth X filmindeki güçlü performansını bu filmde de devam ettirmiş. Maxine X filminin devamı niteliğinde ve 1985 yılında geçiyor. Maxine Minx Hollywood'da ünlü bir film yıldızı olma yolunda ilerlerken bir dizi gizemli cinayetlerle karşı karşıya kalıyor. X, Pearl ve Maxine aslında birer seri film. Ancak yönetmen Ti West izleyicilerin bu bağlantıyı fark etmesini istemiş. Bu bağlantıyı fark etmek seyir zevkini ekstra keyifli hale getiriyor. Eğer bu korku filmi serisini izlemek istiyorsan sana önerim videoda anlattığım sıralama şekliyle izleme. Bu üç filmi izledikten sonra yorumlarda fikirlerini bekliyoruz. CineFrex'i takip etmeyi unutma. Daha çok karşılaşacağız.